Ah ah, çok uyanık zannediyoruz kendimizi. Bu yüzden de hep kalbimiz kararıyor. Hep kalbimiz kapanıyor. Akıbetimiz meçhul ama akıbeti garanti olan bir dünya için mücadele. Bugün odamdaki bir kutu çikolata vardı, ona baktım da. Dedim Mehmet, dünya için istediğin kadar hırslan. Ne kadar hırslanırsan hırslan. Şu çikolatayı yiyebilme kapasiten bir zaman değişmeyecek. Üçse üç, dörtse dört, beşse beş. Bu arada kapıdan bir arkadaş geldi. Dedim söyle Allah aşkına şu çikolataların kaçını yiyebilirsin? Dedi ki abi on tane yerim ama ondan sonra nakavt olurum, daha yiyemem. E madem öyle bütün dünyayı kazandığın elinde tut. Yiyebileceğin değişmiyor. Yüz tane kotun olsun giyebileceğin değişmiyor. Bin tane gömleğin olsun şu an üstünde giyebileceğin bir tane kalıyor. Altı hırs dolu firavun gibi böyle nefsi besleyen bir hayat yaşıyoruz. Bunun da en temel sebebi İslam için uykularımızı kaçıracak bir vazifeyi bir türlü alamıyoruz. Ama vazife yoksa inşallah bunu ahirette anlamayız ama yaşamanın hiçbir anlamı da yok ya.